Bizim üretmiş olduğumuz multivitamin dünyada eşi benzeri yok. Bizim hiçbir ürünümüz kutulu değil. Ekstra kutu yok. Multivitaminin üzerine ekstra içindekileri yazabilmek için ekstra kutu yaptırmak zorunda kaldık. Çünkü o kadar içeriğini yazmamız lazım. Yazmazsak olmaz. Kanunen. Kutuya da sığmıyor içeriği. Ne yaptık? Ekstra kutu yaptırdık. <laughs> Bizim multivitaminde çemen ekstraktı var. Kuşburnu ekstraktı var. Spirulina ekstraktı var. Kore ginsengi ekstraktı var. Çentiyan ekstraktı var. Çoban çökerten ekstraktı var. Elercin var. Metil sulfonil metan, kitre, B8 vitamini, bor, E vitamini var, B5 vitamini var, K2 vitamini var, D3 vitamini var, B1 vitamini var, sahil çamı ekstraktı, çinko var, L-glutamin amino asit, L-lizin var, L-sistein var, L-luzin var, L-orientin var, B2 vitamini, B6 vitamini, A vitamini, provitamin A, folik asit var, B9 vitamini, biyotin, B7 vitamini var, B12 vitamini var, selenyum var. Dünyada eşi benzeri olmayan multivitamin ürettik. Dünyanın hiçbir ülkesinde multivitamin üretirken hiçbir ülkesinde kuşburnu, çemen, spirulina, moringa, ginseng, çentiyan, çoban çökerten başta olmak üzere bunlar hiç konmaz. Hiç. Esas etkin olan onlar, doğal olan bunlar. Sadece biz ekleriz.